Arkadaşlar bugün Stumble Guys oynuyoruz. Videomuza geçelim. Ücretsiz çevirerek başlayalım. Dön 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 dön, ne geldi? Hadi beş elmas. beş elmastan ne yapayım ben? on beş elmasa zaten bir şey yok. Şimdi <coughs> neyse oyun oynayalım. Şimdi da haydi. Dön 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 dön. Ne geldi? Spin go round. Bitişe yarış. Ha bu arada abone olup like atmadıysanız abone olup like atın. Önceki videoları izlemediyseniz de izlemeyi unutmayın. Yukarıdan top geliyor. Onu fark ettim. Neyse şimdi yanarız falan. Ya. Hayır hayır. Ben de buradan gideceğim. Şimdi şunu hadi. İşte bu. G G. Hayır. Hadi ucunda kaldı. Merhaba. Ben de geldim. La. Arkada olanlar da var. Kuba Giri. iki bin on altı. Bu sanırsam iki bin on altıda mı açılmış bir hesap? Ya da iki bin on altıda doğmuş. Bilmiyorum ne. Tur sona erdi. Hadi açılsana. Ve düşün düşün. Dön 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 dön. <clears throat> Ne geldi? Ya o ben küp dönen küp olan yerde yeri hiç sevmiyorum. Orası çok kötü. Hep düşüyor. Birisi kafasına şapka mı takmış?
Ayağıma kayacaktı az kalsın. Hop. Hop. Düşersin işte böyle. Hayır, işte bu. Tekte geçtim. İlk defa. İlk defa değil de ikinci, üçüncü oldu. Haydi. Çaktırmayın. Bak. Ya. Yes. G G. iki bin yirmi üç. O iki bin yirmi üç yazanı nereden al- aldılar? Bedavaya mı verdiler acaba? Neredeyim ben? Ha, en öndeyim. Ne geldi? Hot Wheels. Bu son tur değil mi? Birinci olmamız gerek. Aynen. Ben bu Hot Wheels'a iki kere tek birinci oldum. İki kere tek. Zıpla. Titrersiniz öyle. Ama önünde değilim ki. Şu sarı olan en hızlısı aynen. Böyle dikdörtgen olan en hızlısı değil de en iyi oynayacağınız bu bence. Hadi. Yandık ki. Merhaba. Hadi hop, drift drift. Güzel drift attım ha. Eğlendim. Yeniden geldim. Reklam gir girmişti de. Hmm. Bir şey deneyeceğim. Bundan oynasak ne olur? Açıl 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 açıl. Açıl hadi. Hadi. Dön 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 dön. Ne geldi?
Boyalı yer. Ben burada çok zorlanıyorum. Hadi. Hayır. Hayır hayır düşme. Zıpla. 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 O özel karakteri var. Hayır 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 hayır. Sıyırdı derken öldüm. Neyse. Hop hayır. Ha bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Önceki videoları izlemediyseniz de önceki videoları da izleyin. De ben yandım ki. Hadi yes. Hadi gel hop. Hayır. Hadi zıpladım. Ya ya elendim. Aga be. İstemiyorum. Hmm. Şu, hangi karakteri seçsem? Bunu seçeyim. Bunu en son çıkardığımız karakter buydu sanırsam. Aynen. Dön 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 dön. Ne geldi? Cannon Climb. Hadi birinci olur muyum? Çok kötü vurdu. Hadi. Hayır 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 hayır. Zıpla. Ya bir dakika şöyle. Şöyle bir şey yaparsak. Hadi olmadı neyse. Zıplatma beni. Kazandım ya bence. Hop. Hadi. Hayır. Hayır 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 hayır. Hop. Ya. Ucunda kaldı ya.
Hmm. Ücretsiz ödül diyor. Ha, ben bu ücretsiz ödülleri çevir, hepsini çevirip yeniden merhaba arkadaşlar. Son son çarkıda çeviriyorum. Ne geldi? Bu bende vardı ya bence. Yokmuş. Neyse, yeni çıkan karakterle oynayak. Hangisi çıkmış da bu? Dön dön dön. yirmi sekiz, otuz iki, tamam. otuz iki kişi oldu. Hadi. Hadi. otuz iki kişi oldu. Ha, tamam. Ne geliyor? Dön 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 dön. Ne geliyor? Spin Go Round. Oynayalım. Başla. Hadi. Hadi. Hayır. Hoppa. Bana gelecekti top. Hop. Ya. Hop. Hayır. Hadi şuradan. Oha ama. Ben buradan gideceğim ya. Hop. Yandık ki. Ya bir kere bile ne kazanamadım. Neyse, video burada bitsin. Abone olup like atmadıysanız abone olup like atın. Önceki videoları izlemediyseniz önceki videoları izleyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.